Evet, merhaba. Ben Bayrampaşa Doğa Koleji'nden Elif Ceren İnan. 11 Fen A sınıfında okuyorum. Bu sene de deney vizyon yarışmasına katılacağım. Ve deneyimizin adı nişasta ve su karışımı. Evet, ilk önce malzemelerimizi sayalım. Elimizin girebileceği güzel bir kap, bir miktar nişastamız ve suyumuz. Şimdi deneyimizde mısır nişastası ile suyu belli bir oranda karıştırıp neler olduğunu gözlemleyeceğiz ve tabii ki eğleneceğiz. Şimdi ilk baştan başlıyorum. Nişastayı döküyorum kabıma. Suyumu da ilave ediyorum. Evet ve deneyimize başlıyoruz. Evet. Şimdi evet. Deneyimiz şu an hazır. Gördüğünüz gibi sanki sıvı gibi görünüyor, böyle oynuyor falan. Ama karşı bak, içine elimi soktuğumda bana karşı bir direnç gösteriyor ve yarılıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık elime alacağım ve neler olduğunu göreceksiniz. Bir miktarını elime alıyorum. Ve ona karşı bir kuvvet uyguluyorum şu an hızlıca. Ve onu bir araya toplamak istiyorum. Şu an katı bir karışım ve hamur kıvamında. Ama şimdi bir anda sıvı olup elimden aktı. Akışkanlık özelliğini gösterdi.